Savaş bitti, sıra ekonomide. Yeni devlet pazarı kurmak için 1923-1929 arasında somut adımlar attı. İşte icraatın özeti. 1923 İzmir İktisat Kongresi yol haritasını koydu. Üretim, tasarruf, yerli pazar. 1924'te Türkiye İş Bankası kuruldu. Kredi yerli eksene alındı. 1925'te aşar vergisi kaldırıldı. Köylünün ürünü pazara daha ucuz indi. Aynı yıl Sanayi ve Maden Bankası, gerekirse fabrika kurup işletmek üzere yetkilendirildi. Tütün, tuz, kibrit devlet tekelleriyle mali gelir ve iç piyasa düzenlendi. 1926 Kabotaj Kanunu'yla kıyı taşımacılığı Türk bayrağına geçti. Liman kazancı içeride kaldı. Medeni, borçlar ve ticaret kanunlarıyla mülkiyet ve sözleşme düzeni modernleşti. Uşak ve Alpullu şeker fabrikaları üretime geçti. Pancar ziraatı sözleşmeli yayıldı. 1927 Teşviki Sanayi ile vergi ve gümrük muafiyetleri verildi. Özel girişime koridor açıldı. Demiryolları ve limanlar tek idare altında toplandı. Millileştirme başlatıldı. İlk Cumhuriyet banknotları tedavüle girdi. Para egemenliği görünür oldu. 1929'da gümrük yetkisi geri alındı. Korumacı sanayi dönemi için kapı açıldı. Bunların sonucunda 6 yılda vergi sadeleşti. Finans, ulaşım omurgası kuruldu. Para ve ticaret egemenliği pekişti. İzmir'de çizilen rota, 1930'ların sanayi hamlesine sağlam zemin bıraktı.